Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünün üçüncü videosu bu. Evet. Bugün sizlerle birlikte Roblox parkur oynuyoruz arkadaşlar. Ve bunun part bilmem kaçı. Allah Allah. Tamam, devam. Ve ben bu parkurları yaparken kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp videoya like atmayı unutmayın. Hangi oyun oynamamı istediğinizi yorumlara yazmayı ve ikinci kanalım olan Büyük Oyuncu Shorts'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi parkura geçelim. Abi bu çok uzun ya. Hayır, her adım başına bir tane spawn point, spawn point koysan, koy. Her adım başına bir tane spawn point koysaydınız bari. <gasps> Devam. Abi ya. Arkadaşlar bu bütün yıl sürebilir. Bir ayıma sarılmak istiyorum. İçeceğimi içmek ve tıklayınca telefona hiçbir şey yapılmıyor. Ona Tık, telefona tıklayınca ne oluyorsa onu yapmak istiyorum. Hiçbir şey yani. Evet. Bu arada ödül arkadaşlar yaymış. Yay. Yayı e, acaba ben şunu merak ediyorum. Yayı böyle oyunda gerçekten kullanabiliyor muyuz yüksek zıplamakla alakalı bir şeyde? Yoksa elimizde elimizde tutmak için mi yani? Onu merak ediyorum. Abi elim aşırı terli. Düşüyorum düşüyorum. Allah. Abi bitmek üzere. Abi videonun yarısı bunun için gitti gerçekten. Yani e, kaçta kaçı? Üçte bire. Üçte bire oluyor. Üç kere üç.
Aynen üç dakika. Video on beş dakika olacaksa üç kere üç. Ben nasıl bir mantık kurdum? üç kere beş. Tamam, boş verin siz onu. O, o zaman beşte üçü. beşte üçü gitti. beşte biri. Beyin. <laughs> Ha! Sonunda. Başardım. Bir de spawn point almamışım. Böyle. Almayı unutmuşum, alamamışım. O sırada ben. Kesin bu arada çıkardım oyundan. Hiç uğraşamazdım. Seriyle alakalı tüm videoları da silerdi. Ya abi elim terli, bir ekranı küçülteceğiz diye. Galiba oyundaki en sevmediğim bug oldu. Evet arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Şu anda daha rahatım. Hop. Tamam. Ne? Bak abi böyle. Değdim mi? Tamam, buna değdim de. Tamam. Öyle. Böyle. Ya abi ben ne yapıyorum? Tut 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 tut. Hayır. Abi siyah tuş. E, two thousand years later. Geçtim be.
Gökkuşağına merhaba deyin. Oo, bu biraz eğlenceli olacak. Du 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 du. Bak. Tamam. Evet. Seni buradan. Du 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 du. Ne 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 ne? Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Çok susadım. Kut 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 kut. Evet, bitti. Şu, şu şekilde atlayıp tamamdır. Evet, çıkıyoruz. Tamam, merdivende bir hack yok ama burada bir şeyler var. Hoppa. Şimdi bunlara yok ya, sarılara değeceğiz bence. Heh, tamam. Ne? Abi değdim mi gerçekten kırmızıya? Beyin bedava. Evet. Ee, ne? Şuradan şuraya, buradan buraya, buradan buraya, şuradan şuraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Hah, tamam. Ee, üç yoldan birisini mi seçeceğiz? Yok. Ha, herhangi bir yol seçeceğiz. Şimdi abi bu yolu seçsem ben buradan geçemem. Mantıken. Yani bu yolu seçsem bu yoldan da geçe geçtim bu yoldan. Sonra buradan buraya <laughs> atlayacağız.
Sonra buradan buraya. Sonra buradan şöyle. Sonra bu ne? <laughs> Ölebilir miyim? Ölme hakkımı kullanıyorum. Buradan buraya, tamam. Abi ben her türlü aşağıda kaldım galiba. Hey, çözdüm galiba. Şimdi abi önce buradan gidiyoruz. Buradan buraya. Buradan buraya attı. Tamam, bir daha yaparız. Sıkıntı. Evet, <laughs> bir daha. Buradan buraya atlıyoruz. Buradan buraya attı. Hadi, hadi. Peki. Buradan böyle atlamıyor mu yani, emin misiniz? He. Haklısın. Ama ben onu da yapayım. Abi boş ver be. Ben şuradan şöyle, buradan buraya, buradan da buraya, buradan buraya, buradan. No! Oh God. Ya abi ben geçene kadar bek. Arkadaşlar beşin, beşinci veya altıncı da yaptım gerçekten. Ama çok uğraştım. Yani o kadar stres oldum, o kadar konsantre oldum ki. Acaba bu videonun başlığını ne koysam? Normalde yay alırdım mesela. Burada telefon, ayıcık falan alırdım ödül. Öyle onu koyardım da şimdi yüz. Tam biz de yüzü geçeriz. doksandan ona kadar on bir dakikamız var. Ha, pardon dört yani. Peki. Buradan ilerliyoruz. Buradan şöyle uçtan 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 uca atlıyoruz. Tamam. Ne? Ha, çiçeklere basacağız. Çalılara basmak da yok.
Yere ve yerdeki çalılara basmayacağız. Zıplama tuşuna basalım. Bu biraz uzun sürdü ya. Oo, hep aynı yerde zıplama tuşunu basamıyorum. Burada da basamadım gerçi. Ya abi zıpla. Bak. Hop, hop, bu kadar basit. Hop. Oh, parmağıma kramp girdi, yeter. Evet, bunu da geçene kadar bekleyeceksiniz. Yoksa yetiş. Evet. <gasps> Kaçıncı denemede geçtiğimi söylemek bile istemiyorum. Evet, kaçıncı denemede geçtiğimi bile söylemek istemiyorum. Oha, herkes buraya toplanmış. Abi ne yaptınız burada? Hop. Abi acaba geçemediler mi lan? O zaman geçmeye çalışırlardı gerçi. Hem yani diğerlerine kıyasla o kadar zor değil bence. La, bu zor değil de diğerleri çok zordu mesela. Aldım diyeyim ben onu. Ne? Tamam, görmedim. Demek ki bunlar da kırılıyor mu? Hayır! Abi koş. Var gücünle. Hadi. Yetmiyor, yetmiyor. Gücüm yetmiyor. Abi buradan koşacağım. Buradan zıplayacağım. Of! Tamamdır. Koş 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 koş. Aha, burada bir spawn point var. Oku gözüküyor şurada. Aldım. Tamam, koş. Koş. Hadi. doksan sekiz. doksan dokuz. Uzaylılar. Ve hadi be. Abi on dört kırk saniye. Ne? Şarjım beş mi kaldı?
Bitti. Olsun, biraz geçebilir, sıkıntı yok. Hadi. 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 Şimdi geçtim. Tamam, yüz. Evet, videonun başını bulduk. Peki, evet, git. Bakıyoruz. Zıpladık. Hı. Ha, hızlı koşuyorum. Ama acaba hepsinin bir özelliği mi var? Ya bunu içtikten sonra falan. Hız mı veriyor acaba? Ayıcık. Tamam, bunu yapmayacağım. Evet. O zaman arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.